09 53 17 06 2023 Sabah sabah kalktım. Kendime melemen yaptım. 50'lik rakı aldım. Yarıya indirdim. rakı çay keyfi. Mezede yoğurt var. Melemen var. Melemeni ben ben kendim yaptım ama sonradan tuzunu döküyor melemene. Bu rakı biterse rakı alacağım gene. Üstüne de biri alacağım. Sağlığınıza alemci Rami sağ ben. Sağlığınıza